Evet kardeşlerim, bir önceki videoda yapmış olduğum upgrade'de kafa kafaya çıkmıştık. Bugün artık ya batacağız ya çıkacağız diye düşünüyoruz. Aslında upgrade'i devam ettirebilirdik ama serverlara çok sıra saydığı için bunu yapamadık. Tekrar çanta toplamak ve yapayım tekrardan işte upgrade'e koyulayım demek biraz zahmetli, bayağı bir zaman alıyor. O yüzden de biz o işe girmedik. Ertesi gün yaparız dedik. Arkadaşım yine Fatih topladı çantayı. Şimdi ondan çantayı teslim alacağım. Yayınımı açacağım kardeşlerim. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. İnşallah güzel bir video olur. Videoya geçmeden de birer aboneliğinizi alırım. Bana destek olmayı unutmayın kardeşlerim. Şimdi 9 abis burada, 8 Raptor'da, 8 VB'ler. Şöyle yaptık. Glaive'i tam ortaya koyuyorum MD ile şeyin arasına.
Bakacağım ben şimdi bir yayın gelsin mi?
Şöyle. Şöyle. Ben üzerime para çekeyim. 2, 4, 4, 6, 7, 8, 9, 9 tane trinalı var. Geri kalanını yapıştırırız bir şeyler. Şuradan ben üzerime bir GB çekeyim. Şunu sıfırlayayım.
Sen şey yapsana, o pusula kır kanka.
Kıracağım kıracağım. Ben 2 GB çekeyim üstüme de. Ne harcadığımı görürüm en azından. Bir en sondaki item çanta dışı. Yani ortak değil. Bu Fatih'in en son çare.
Şey abi bir tane de iki tane abi sal kanka ben.
Tamam, 3 MD yaptım, 2 daha bir yaptım. Dur bakayım nerede varmış. Şimdi şunu üstümden çekmeyince bu salamayacağım. Kardeş şu an düzene baksana Fatih, sonra değiştirmeyelim.
Tamam.
Yani önce şu abisler, MD'ler, sonra fabrik, sonra şuradan devam.
Tamam. Ya abi ister atarsın. İster canın fabrika atmak istiyorsa fabrika at. Şey at.
Ha, öyle yaparız bir şeyler.
MD at. Kafana göre.
Bu
Yolda giderken bir tane at kanka. Altı ben de kapat.
iyi Fatih'im de direkt. Hemen 8'i yapıyoruz, yanına bitirmek. Oğlum bir 9 VB olsa çok tatlı olur ya. Şurada yine bir şeyler olur.
Polis basmadı.
He?
Onu olmadı mı?
Senin abi ise gelmeden bence bir şeyler basalım.
Bence de basacağız gibi geliyor da büyük konuşmayalım, izleyelim görelim ya.
He.
At kanka bas bir tane.
Attım bir tane. Attım dayıcım. MD'lerden devam. En son fabrik atarız. He, hissettiğiniz varsa onu söyleyin dayıcım.
Şöyle
VB9 ne kadar? Valla şey biliyor abi.
Yakmalıklardan bir tane gelecek gibi sanki Berat.
Nereden?
Yakmalıklardan. Ya son MD gelir ya da bir tane fabrik gelir gibi.
Bakak bakalım.
Hadi kardeş ya hadi 10 Raptor.
Hadi bakayım.
Böyle olumlu konuşak ki gelsin.
Tamam, şimdi fabriklere geçtik. Yavaş yavaş ilerleyelim. Rudo Baba.
Evet dayı.
Yok, Rudo Baba dedim bu sefer. Vedo Baba dedim.
Pardon.
<laughs> 7, 9 doğru değil mi?
Atlar karıştı ha.
Babalar karıştı. Hadi bakalım.
Basacaksan bas.
9 Raptor hemen Yasin'e satıp Warrior'a çevirmedik.
Bir anda.
Bir anda tak diye. Ama biz herhalde buradan gidecek işte. Oyuna giremiyor oğlum, hiçbir şey yapamıyor ya. Evet. Şimdi şu fabrikten sonra esas meselelere geliyoruz. Al senin için bir de şöyle VB'yi yapayım. Şöyle. Şimdi buradan devam dayıcım. Bastık gitti. Şimdi Raptor'dayız. Var mı hisseden?
Raptor'u koy dayı.
Tamam.
Busu 4'e koy.
Tamam.
Trina'yı 5'e koy.
Tamam.
2 tane preview çek bas gitsin. Ondan sonra bana teşekkür edersin.
Tamam. Ben de bunun tam tersi yapacaktım. Biliyor musun? Kendim basacağım bir yerde. 5'e buz. 4'e trine yapacaktım. Hadi geliyor. Gelsin lan hadi.
Aha hayırlı olmasın.
Hayırlı olmadı zaten. Şimdi MD.
Buna evet bastırabilirim ben.
Dayı 2-8.
MD'ye Rıdvan abi. Diğer şu MD'ye de sen söyle Rıdvan abi.
Dayı 2 buz 8 trina 3 priviyet tamamdır 9 medaylı olsun.
3 preview diyoruz. Tamamdır. Bugün bir 9 VB'miz var lan. 2 trine 3 buz hayırlı olsun diyor. İyi yayınlar. Sağ olasın kardeşim. Glaive'e deneriz onu da. 3'ten sonra direkt basıyorum Edo.
Aynen öyle.
O zaman gelsin dayı. Senin alt kapalı mı lan Fatih?
Şimdi açık kapalıydı açtım baktım da.
Tamam. Tamam abi. 2 trina 3 buz. Hadi bir de bunu yapalım. Bir 9 glaive daha almadık mı? Almayak, VB alak ya.
Hadi kardeş on Raptor'umuz nerede ya?
Al 9 glaive geldi. Gelmedi. Abi şöyle trina 6 buz 7 konfirme geldim, 5'e kadar sayıyorum. 1 2 3 4 5 bıraktım abi.
Sal bana bir tane VB kanka.
Tamam dayı. Bir VB'yi de ben kendim basacağım.
Kanka koy 7-8'e. 7 buz 8 trina.
7 buz 8 trina. Evet.
At 3 tane preview bekle.
Ben bir VB bugün yükseldim, bir VB gelecek gibi geldi bana ya. Şimdi 3 dayı.
Gel konfirme.
Tamam.
Zır. Sal.
Bıraktım. Ver lan. Verdi lan. <laughs> Vallahi verdi.
Aha mı la?
Oğlum vallahi verdi lan.
Aha mı la?
Olsun dayı.
Oğlum bu adam var ya bak. Boşa basmadı oğlum o 10 FS'yi. Harbi boşa basmadı.
Yapıyor mu sporu ve Fatih?
Dayı bizim işimiz ya.
Vallahi bak, izleyen de der ki bak geçmeseydi bak salak salak totemler yapıyor falan. Abi bir önemi yok gerçekten ama totem totemdir işte yani, dayanamıyorsun yapıyorsun. Hanemize hayırlı olsun dayı o zaman.
Hayırlı olsun dayı.
Ne fikrin var kanka? Nedir şu an sence? Şu an çantamız ne durumda? Şu senin, şunu bir bekle bir. Verme be. Bir dakika.
At sen bana trade.
Bir dakika.
Ver bir abi size VB'ye.
Abi ise VB'yi veri. Dur bir dakika. Şunu bir al. Şurayı bir hesaplayacağız sadece. Şunu bir al dayı. Sadece şurayı hesap yapıp tekrar vereceğim ben sana.
3 verdik 6 aldık gibi bir şey oldu.
Bundan hiçbir...
Tamam sıkıntı yok oğlum. Bir tane trene var.
Heh.
Bunlar benim ya.
Tamam bir dakika dayıcım. Şimdi bizim baştan... Oğlum çok güzel oldu lan Fatih. Vallahi güzel oldu.
Şimdi biz yaktığımız şeye göre ya çok güzel kar oldu. Allah bereket versin.
Kardeşim şimdi elimizdekileri bunun üstüne ekleyince ne ediyor? 8 Raptor. 2 de VB var 8. 3 dedim.
WhatsApp'tan yazacağım kanka ben sana şimdi gruptan yazıyorum.
Tamam şimdi benim bildiğim kadarıyla sadece kabalama hesapladığımda 12 GB 2 tane 8 MD yapar en kötü. Şey 8 VB yapar. Bu 6 GB falan galiba.
Aynen. 10 ötekine de 22 yapar.
12 bu desen 22.
25 GB falan der.
25 GB bura.
BB9'u. Aynen.
9 VB ne kadar dayı?
31 32 diyorlar. 30 de kanka.
30 desek 25 GB ne kadar yapar? 450 mi GB? Dur hesaplayalım.
Aynen.
450 çarpı
Onun
Yani 9 olması lazım.
25. Abi 11 250 diyor. 11 de buna koysak 11 artı 30 41. 41 lira yaptı dayı bura. Yani GB'ye böldüğümüz zaman 450'ye ne kadar yapıyor?
Allah bereket versin abi.
91 GB oldu kanka. 40 GB ile girdiğimiz 91 GB oldu. İki katını biraz geçti upgrade. Ne yapıyorsun şimdi Fatih'cim?
Ver de takalım VB'yi.
Ben sana vereyim mi bunları?
VB'yi ver de takalım mı?
Tak kardeşim. Şunları da veriyorum sana. Salıyorum. Ama bunlar benim trinalar halen. Oğlum bu trinalar bağlı lan.
Kalsın oğlum işte totem.
Şey onu diyorum işte. Bu trinalar bağlı dayı. Yalnız var ya bak böyle şey yaparken bende falan da bedavadan yayında dolandırılmayak. Gelir bile trade atar falan.
Ben de şimdi de geç oldu.
Sonra etiket olmuyor. Salak derler her gördüğü yerde. O VB'lerden birine yükseldiydim ya. Hani ben basar, biri basar da hani nasıl olur bilmiyorum ama bir VB geçeceğine bugün ben de inandıydım. Zaten Fatih esas buraya yoğunlaştı hani VB alalım, VB alalım, VB alalım diye şey yaptı zaten. Sürekli zorladı.
İyi oldu lan dayı.
Bu Fatih'in şeyi var dayı. Bir değişik bir aurası var. Bebe de var yani.
Kanka bungalov işte.
Değil mi?
Kadir Gecesi mi doğdun lan sen?
Ya kardeş totale bakarız zaten. Totalde hesaplarımıza göre yani şu itemleri tekrar sattığımızda 40 GB 90 GB oluyor. TL olarak da 18'den 41'e falan çıkıyor işte. İyi güzel dayı. Allah bereket versin. Bugün karlı bir şekilde ayrıldık. İster Anıl'ın dediği gibi yapın, ister şey yapın. Daha sonra yine yaparız ufak tefek bir şeyler. Belki bunun gibi olur, belki bir tık düşük olur.
Ya tabii herkesin totemi farklı. Bir şansın var onu kullanıyorsun. Daha fazla ilerletmeyeceksin kafasındayım ben her zaman.
Yani sürekli de 9 alınmaz.
Her oyunda da.
O çantayı normalde çoğu kişi hani şansına kalmış. Siliyor, atıyor, gidiyor yani. Şey yapıyor kısa böyle kazandığında salacaksın abi. Bırakıyorum abi bu şekilde yayını da kapatacağım. Kardeşlerim Bugün karımızı yaptık. Bugün daha önce basmadığım bir şey yaptım. Dün bir 9 grev bastık. Bugün ise bir 9 VB basmak nasip oldu. Aslında bugün videonun aralarında da belki hani fark etmişsinizdir. Yayın esnasında da dedim bugün bir VB alacağız zaten. Arkadaşım Fatih de ona yönelik şeyler söyledi. Hani çantayı yaparken dedi ki hani VB'yi biraz çoğaltalım. Hani bir VB alalım tarzında düşündü. Ayrıyeten 9 VB'yi de kendisi aldı. Ona da hayırlı olsun diyelim. Hem yani kullanacağı itemi de basmış oldu. O da güzel oldu. Hemen hemen 40 GB'lik çanta üzerine az biraz daha ekledik. 43 GB falan oldu ama bu ikiye katladı. Hatta iki katını biraz geçti. 90 GB gibi bir tutar yaptı. Yani herkes koyduğu GB'yi ikiye katlamış oldu. Güzel bir upgrade oldu. Biz de kalan çantayı bozup satacağız. Gerek yok. Şansımızı da çok fazla zorlamayacağız. Bu şekilde videoyu sonlandırıyoruz. Biz de mutlu ayrılalım diyoruz. Biz de böyle güzel ayrılalım. Dün de mutlu ayrıldık ama herhangi bir artısı eksisi olmadı. Bu sefer artı bir şekilde çıktık. Güzel oldu. Bizim için iyi bir deneyim oldu. Arkadaşlarım videoyu da beğendiyseniz abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bana destek verirseniz sevinirim. Bu şekilde videoyu sonlandırıyorum kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz.